Arkadaşlar kuymak tarifi veriyorum soran arkadaşlarımız için. iki yemek kaşığı tereyağını erittim. iki yemek kaşığı da mısır unumu <laughs> katıyorum. Şöyle karıştıracağım, biraz kavuracağım. Benim unum kavrulmuş olduğu için Karadeniz'den bana gelen fazla kavurmayacağım. Hafif çevirdikten sonra üzerine bir su bardağı su ekleyeceğim. Evet, unu biraz kavurduktan sonra üzerine bir su bardağı ılık suyumu ekliyorum. Şöyle Bismillahirrahmanirrahim. Suyunu çektikten sonra peynirimi ekleyeceğim. Şimdi karıştırıyorum. Suyunu çekinceye kadar. Evet, unum çekti. Şöyle hafif altını kısıyorum. Peynirlerimi ekliyorum şu şekilde. Ben peynirimi Trabzon'dan sipariş verdim. Çok memnun kaldım. Ama bulamıyorsanız Bim'in kolot peynirini de alabilirsiniz. İnce ince kesip. O da çok güzel lezzet katıyor ve uzatıyor. Onu da tavsiye ederim size arkadaşlar. Şöyle ekliyorum. Altını kıstım ocağımı. Yavaş yavaş eriyecek bu peynir. Eriyene kadar. Evet arkadaşlar, kuymağımız, peynirimiz erimiştir. Görünüyor mu bilemiyorum. Şu şekilde tereyağı üste çıktıktan sonra altını kapatacağız. Fokur fokur kaynayacak. Şöyle peynirimiz eriyecek iyice içinde. Evet. Görmüş olduğunuz gibi. Henüz tamamlanmamasına rağmen çok güzel uzuyor. Bayılıyorum bu görüntüye. Bakar mısınız?